Bugün arkadaşlar Ballerina Cappuccino'nun yeni animasyonlarını izleyeceğiz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bakalım Ballerina Cappuccino ve Ballerina Cappuccino ve Cappuccino Assassino aynı yatakta mı yatıyorlar? Bunlar zaten sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki bakın. Evet, bunlar sevgili. Ballerina Cappuccino. Bu da Cappuccino Assassino. Aa bak, babasının yanına gitmesi lazım.
Yes.
Evet arkadaşlar, animasyonlarımız bu şekilde başladı. Bakalım şimdi ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Bu da Ballerina Cappuccino'nun annesi herhalde.
Hey!
Aa, bu Ballerina Cappuccino'nun kızı. Bu da annesi.
Hey!
Bir kahve iç diyor, kahve.
Yes.
Evet, kahve içelim mi diyor. Tamam, kahve içmeye gidiyorlar arkadaşlar. Aa, bu da Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino kalk. Evet, bir kahve içelim mi diyor arkadaşlar o da. Şimdi kahve içmeye gidiyorlar zaten. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ne olacak? Aa, Ballerina Cappuccino'nun annesiyle Cappuccino Assassino'nun babası kahve içiyorlar hep beraber. Evet. Güzel bir kahve içtiler şimdi. Şimdi ne yapacaklar arkadaşlar? Aa, şimdi gidiyorlar bakın, ayrıldılar, gidiyorlar şu anda. Aa, dışarı çıktılar arkadaşlar. Oo, kılıçlarıyla beraber ağaç kesecekler şimdi. Bakın, Cappuccino Assassino. Elinde arkadaşlar samuray kılıcı var, gördüğünüz gibi samuray kılıcıyla ağacı ortadan ikiye böldü. Şimdi sıra sende diyor, sen yap diyor. Şimdi küçük Cappuccino Assassino inip ağacı ortadan ikiye kesecek. Kes bakalım şu ağacı. Cappuccino Assassino. Evet, kesti arkadaşlar. İşte bu kadar. Yes, işte bu kadar. Şimdi ona atış yapmayı öğretiyor arkadaşlar. Bak elinde gördünüz mü? Oo, elindeki ne ya öyle? Elinde bir bıçaklar var arkadaşlar. Böyle yuvarlak bıçaklar var, onlardan fırlatıyor. Bunlar samuraylar kullanıyordu arkadaşlar bunu. Baksanıza şuna. Vay, şimdi küçük Cappuccino Assassino yapacak. Evet, Ballerina Cappuccino da balerin yapmayı öğretecek şimdi arkadaşlar. Bakın balerin yapıyor. Ballerino Cappuccino.
Yes.
Evet bakın arkadaşlar. Balerin yapmayı öğretiyor. Arkadaşlar ne kadar güzel balerin yapıyor ya.
Wow!
Alkışlayalım, alkışlayalım arkadaşlar, alkışlayalım. Evet. Aa, Cappuccino Assassino geldi.
Hey!
Aa, bunlar arkadaş oldu herhalde arkadaşlar, baksanıza.
Artık hep beraber bir şey yapacaklar herhalde. Aha arkadaşlar olamaz. Bunlar kötü brainrot karakterleri.
What?
Şimdi Cappuccino Assassino, Ballerina Cappuccino'ya bir şey yapacak. Aa, çelme taktı. Ulan siz var ya, siz şimdi gününüzü göreceksiniz arkadaşlar. Ballerina Cappuccino'ya birinin yardım etmesi lazım. Aa, Ballerina Cappuccino da küfür ediyor arkadaşlar onlara. Aa, şimdi bunlar daha çok kızdı. Olamaz, olamaz. Help me diyor, yardım istiyor arkadaşlar, help me diyor. Of, Ballerina Cappuccino'ya vurdular bir tane. Arkadaşlar çok yazık ya, ağlıyor bakın. Ulan var ya, size gününüzü göstereceğiz, siz merak etmeyin. Help me diyor, yardım istiyor arkadaşlar. Yoksa bunlar Ballerina Cappuccino'yu öldürüp yiyebilirler.
Yes!
Baksanıza ya, kafayı yemiş bunlar. Aha, Cappuccino Assassino.
What?
Cappuccino Assassino geldi arkadaşlar. Şimdi iyi izleyelim. Bunları nasıl dövecek? Yazık ya.
Oh no!
Ah, gelin lan bakalım buraya. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar Cappuccino Assassino da iyi dövüşüyormuş ha. Aha, o da dayak yedi arkadaşlar. Olamaz. Öldü. Ve ruhu ortaya çıktı arkadaşlar. Ruhu tekrar içine girdi ve Cappuccino Assassino. Evet, kılıçlarını aldı arkadaşlar. Şimdi kılıçlarıyla beraber bunların ağzını burnunu dağıtacak şimdi.
Oh my God.
Oha, oha. Oo, ortadan ikiye böldü ikisini de.
What?
Aha, Ballerina Cappuccino aşık oldu arkadaşlar. Onu kurtardı çünkü.
Wow!
Arkadaşlar animasyonlarımız başladı. Gördüğünüz gibi Tung Tung Sahur var ve sahilde güneşleniyor Tung Tung Sahur. Aha, Labubu bebekleri geldi arkadaşlar. İşte bunlar Labubu bebekleri. Bu bebekler arkadaşlar biraz lanetli, biraz korkunç bir bebekler arkadaşlar. Ve internette şu an aşırı gündem oldu. Herkes bu bebeği alıp video çekiyor o yüzden. Ve bu bebekler şu an çok gündem oldu. <coughs> Bakalım bebeklerin animasyonunda neler var. Aa, Tung Tung Sahur'un güneş kremini çalacaklar. Çaldı bak, gördünüz mü? Aa, ve yerine farklı bir şey koydu. Olamaz. Arkadaşlar bunlar hırsızlık da yapıyor. Bakalım. Aa, acı biber koymuş. Güneş kremi yerine acı biber koymuş. Şimdi Tung Tung Sahur alıp arkadaşlar olamaz. Bak her yeri kıpkırmızı oldu Tung Tung Sahur'un.
Şimdi üstüne acı biber dökecek bakın. Güneş kremi sandı onu. Ama güneş kremi değil o. Acı biber aslında. Bak güneş kremi sanıyor. Her yerini sürüyor arkadaşlar Tung Tung Sahur da ne kadar saftirik ya. Bak her yerine sürdü arkadaşlar. Şimdi her yeri yanacak. Gördünüz mü? Her yeri yandı arkadaşlar. <laughs> Suya atladı hemen. <laughs> Ya bu labu bebekleri var ya arkadaşlar, çok kötü ya. Gördünüz mü? Kötülük yapıyorlar hep. Bak hep böyle kötülük yapıyorlar. Bak şimdi ne kötülük yapacaklar çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi de farklı bir kötülük yapacaklar. Arabanın lastiğini mi patlatacaklar? Öyle bir şey yapabilirler. Büyük ihtimalle arabanın lastiğini patlatacaklar arkadaşlar. Aa, ne yapıyor? Arabanın lastiklerini gevşetti. Evet. Yoksa frenleri mi iptal etti? Arabanın frenlerini de iptal etmiş olabilir arkadaşlar. Ya arabanın frenlerini iptal etti ya da lastikleri söktü yerinden. Evet. Şimdi arabaya bindi. Aha, arabanın lastiklerini <laughs> sökmüşler arkadaşlar. <laughs> Arabanın lastiklerini sökmüşler ya. Ya bu labu bebekler hep kötülük yapıyor ya. Arabanın lastiklerini sökmüşler, görüyor musunuz? Aha. Aa, para verin diyor. Aa, labu bebeğinden para istiyorlar. Oho! Arkadaşlar labu bebekleri devasa bebeğe dönüştü. Allah'ım bakalım sana, sen mi bizden para istiyorsun bakalım. Ya gününü gösterdiler. Arkadaşlar gününü gösterdiler ona. Çok güçlüler arkadaşlar. Bütün karakterlere kafa tutabiliyorlar. Bak şimdi pizzacıya mı gelecekler? Şimdi pizzacıya bir kötülük yapacaklar. 3 tane pizza istiyorum diyor. Hastaneye diyor. Evet, hastaneye 3 tane pizza diyor. 30 dakika içinde pizzanız hazır diyor.
Hmm.
Yes. Evet arkadaşlar, 30 dakika içinde pizzanız hazır diyor. Pizzacı geliyor. Bak bu pizzacıya bir şeyler olacak kesin. Pizzacının başına kötü şeyler gelebilir arkadaşlar. Evet, pizzaları getirdi pizzacı. Evet, bu da doktor. Bakın içeri gel diyor.
Yes!
Evet, pizzacı içeri geldi arkadaşlar. Masaya koy diyor. Masaya koydu. Bu pizzacıya bir şeyler yapacaklar kesin. Toplamda 30 dolar diyor. Aha.
Oh no!
Olamaz arkadaşlar. Parası yok doktorun, bir dakika.
Yes!
Doktorun parası yok. Yoksa param vermeden bir şey mi yapacak? Olamaz. Arkadaşlar <coughs> pizzacıyı bayılttılar. Oh, pizzacıya bir de iğne yapıyorlar. Bakın zehir yapacaklar herhalde. Arkadaşlar zehir verdiler pizzacıya. Olamaz arkadaşlar. Pizzacıyı bir şey dönüştürecekler. Neye dönüştürecekler acaba? Aa, Labubu bebeğine dönüştürüyorlar. Bakın. Pizzacıyı Labubu bebeğine dönüştürüyorlar. Bakın artık o bir Labubu bebek oldu. Pizzacı değil artık. Onların yiyeceğiz arkadaşlar. Among Us'lar vs Brainrot karakterleri. Bakalım Among Us'lar Brainrot karakterleriyle nasıl savaşacak arkadaşlar. Aha! Kurbağa adam geldi. Olamaz. Kurbağa adam geldi arkadaşlar. Evet, bu kurbağa adam biliyorsunuz ki. Aha arkadaşlar, tekerlek olduğu için dönebiliyor böyle. Bakın böyle bir özelliği varmış. Aa, patlattı arkadaşlar onu. Evet. Hayır arkadaşlar, dilini de tuttular. Aha. Tralalelo tralala. Evet, tralalelo tralala geldi arkadaşlar şu anda. Bakın görüyor musunuz? Tralalelo tralala. Tralala tralala. Evet. Başka kim geldi arkadaşlar? Aha, vur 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 vur. Aa, ayakkabısını çıkardı. Evet arkadaşlar, şimdi bir de ayakkabısını çıkardı, gördünüz mü? Tralala tralala'nın ayakkabısını çıkardılar ve onu da öldürdüler. Şimdi muz artı... Aha! Muz artı goril, böyle bir şey çıktı arkadaşlar ortaya. Daha önce hiç bu Brainrot karakterini görmemiştim bu arada. Yeni gördüm arkadaşlar. İlk defa bu Brainrot karakterini gördüm. Aha. Fil artı kaktüs artı ayakkabı ve bu ortaya çıktı. Fil adam. Fil adam ortaya çıktı arkadaşlar. Fil adam. Dev ayaklı fil adam.
Arkadaşlar baksanıza şuna. Aha geliyor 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 geliyor. Bam! Ve üstünü kapattılar. Ya. Artık kaçamazsın oradan hiçbir yerden. Aa, silah da aldılar. Şimdi vuracaklar. Ölecek arkadaşlar. İkisi de ölecek. Of! Olamaz. Hadi hadi, canı çok az kaldı. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar goril adam öldü. Şu an fil adam kaldı sadece. Testereyle kesiyor. Ve evet. Ortadan ikiye ayırdı arkadaşlar testereyle. Aha. Prr prr patapim. Evet, Prr prr patapim geldi arkadaşlar. Ağaç adam Prr prr patapim. Arkadaşlar Brr Brr Patapim'in çok büyük ayakları var gördüğünüz gibi, çok güçlü bu ayakları. Aa, yakıyor. Arkadaşlar Brr Brr Patapim yandı. Bir ağaç olduğu için yanıyor böyle. Ağaç vs Tung Tung Sahur. Evet, Tung Tung Sahur geldi. Tung Tung Sahur. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'u yenmek gerçekten daha kolay. Elindeki sopasını alırsanız hiçbir şey yapamaz. Aha sopayı ve... Oh hayır, pembe mongası yedi. Olamaz, silah aldı eline. Arkada bomba geldik ve bam, patladı. Arkadaşlar bir dakika, bütün hepsi birleşti. Oo! Daha önce hiç böyle bir brainrot karakteri görmedim arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle? Hepsi birleşti. Baksanıza hepsi birbirleriyle birleşti böyle. Evet, şimdi hepsini teker teker öldürüyoruz bakın. Hayır, imposter geldi. Arkadaşlar imposter bize saldırıyor ya. Bakalım hangi Among Us karakteri olacak. Ya bu imposter niye bize saldırıyor? Imposter bize saldırmayı bırak. Niye bize saldırıyorsun? Brainrot karakterlerine saldırman lazım. Arkadaşlar hepsini dövüyor brainrot karakteri. Tekme atıyoruz hepsine. Aha arkadaşlar of, çok iyi bir silah aldık. Ta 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 ve evet öldü. Ha şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Imposter'ı da öldüreceğiz. Aa, Imposter kaçtı. Evet, kazanan Victory. Arkadaşlar biz kazandık gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi SCP-049 animasyonunu izleyeceğiz bir de. SCP-049. Oo, olamaz. Arkadaşlar burada beyaz bir Among Us var. Oo, zombiye dönüşmüş bu. Bu Among Us zombiye dönüşmüş.
Baksanıza. Ölmüyordu arkadaşlar, çok güçlü.
I am the cure.
Ve öldü.
Do not be afraid.
Aha, SCP-49. Arkadaşlar bütün zombi Among Us'ları dışarı saldı. Ne yapacağız şimdi? Bütün zombi Among Us'lar şu an dışarıda. Baksanıza şunlara. Ta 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 ve evet. Tamamen öldüler arkadaşlar. Çok mutluyum. Ta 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 ta. Aa, SCP-49 geldi. Evet arkadaşlar. Karga adam. Ta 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 ta. Karga adam, görüyor musunuz?
I am the cure.
Al lan bakalım sana. Sen kime karışıyorsun he? Al lan bakalım sana. Seni böyle canlı bitiririz işte. Olamaz. Arkadaşlar o Among Us'ları da zombiye dönüştürdü. Bakın.
Trying to harm you.
Sadece mor Among Us kaldı. Bakın zombiye dönüşmeyen tek Among Us o kaldı. Hepsine bakın, iğne yapıyor arkadaşlar. Aa, kapı açılmıyor. Aa, gördü arkadaşlar onu. Olamaz. Bakın kapsülün içine girdi. Kaçması lazım. Olamaz. Arkadaşlar Among Us'lar birleşmiş. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar ne yazık ki yenildi ya. Aa, olamaz. Karga adam.
Do not be afraid.
Arkadaşlar bizim şu kapıdan çıkmamız lazım. Ta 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 ta. Ve evet öldü. Bu kadar işte. İşte bu kadar. Aha, imposter geldi. Arkadaşlar imposter geldi. Gel lan buraya bakalım imposter. Evet arkadaşlar kahverengi Among Us'ı da öldürdük. Al lan bakalım sana. Kırmızı Among Us'ı da öldürdük. Bakın al bakalım sana. Al. Ha. Aferin. İşini bitirdik böyle işte senin. Evet biz kazandık. Görüyor musunuz? Biz kazandık. Arkadaşlar animasyonlarımız başladı. Squid Game vs italian brainrot karakterleri. Bakın hepsi sıralı dizilmiş. Şimdi Squid Game oyununu oynuyorlar. Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacaklar. Bakalım hangileri hayatta kalacak. Yeşil ışık, kırmızı ışık. 5 dakikaları var. 5 dakika içerisinde İtalyan brainrot karakterleri çizgiyi geçebilecek mi bakalım. Evet. Bakın tung tung sahur, prr prr patapim, Ballerino cappuccino, cappuccino asesino, hepsi orada. Bombardino Crocodilo, Udin Udin, Banana Monkey bile var. Aha, ayağa kaydı ve yere düştü arkadaşlar. Prr prr patapim yere düştü. Squid Game bebeği döndü. Bakalım kim hareket ediyor.
Arkadaşlar. Evet bakalım Brr Brr Patapim hareket ediyor. Olamaz. Bakalım bunlardan hiçbir hareket etmiyor arkadaşlar. Udin Udin de orada. Evet bakın. Brr Brr Patapim öldü arkadaşlar. Bu arada Brr Brr Patapim değil. Ama Brr Brr Patapim'e benziyor değil mi? Brr Brr Patapim'e benziyor. Kokona koki piaftimira. Evet arkadaşlar. Aa, ne yapacak? Aa, onu öldürecek mi acaba? Silah var elinde. Ne yapacak arkadaşlar? Gidiyor bakın, gidiyor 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 gidiyor. Sanırım onu... Bir dakika bir dakika bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz arkadaşlar. Aha, bu hareket etti.
What?
Evet. Bakalım kim hareket ediyor. Şöyle bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hareket ediyordu ve bunu öldürdük. Başka bakalım kim hareket ediyor. Aha, bu da hareket ediyor. Bu da öldü. Hadi bakalım sen de öldün. Arkadaşlar yavaş yavaş İtalyan Brainrot karakterleri ölüyor.
Oh my God.
Kaç kişi kaldılar? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişi kalmışlar. Bakalım bu ne yapacak? Aa, bu da onu öldürmeye çalışıyor. Gel bakalım diyor. Şimdi o da onu öldürecek arkadaşlar. Bak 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 bak. Aha, o çizgiyi geçecek. Aha, domuz. Ne yapacak? Domuzu yakıp. Olamaz. Hayır, domuz arkadaşlar, o normal bir domuz değil. O bomba bir domuz. Bakın. Hayır. Birazdan patlayacak arkadaşlar. Hatta ne birazdan, şimdi patlayacak. Evet bakalım kim hareket ediyor. Olamaz. Arkadaşlar Ballerina Cappuccino da öldü. Bu da öldü. Bakalım kim hareket ediyor başka. Ballerina Cappuccino da öldü ya. Gördünüz mü? Bomba patladı, o yüzden öldü. 2, 4 kişi kaldılar şu anda. Bakalım Cappuccino Assassino neler yapacak. Arkadaşlar sevgilisi öldü ya. O da onu öldürecek şimdi. Gel bakalım şimdi Cappuccino Assassino seni öldürecek. O 10 saniye kalmış bu arada. 10 saniyede geçebilecekler mi acaba arkadaşlar?
Aa, cappuccino asesino. Cappuccino asesino ile kavga ediyor. Aa, bunlar çizgiyi geçti arkadaşlar. 3, 2, 1 ve 0. Evet. İkisi de öldü arkadaşlar ya. Kazanan bunlar. Evet, bunlar çizgiyi geçti gördüğünüz gibi. Şimdi yeni animasyonumuza geçtik. Bakalım yeni animasyonumuza neler olacak. Arkadaşlar bu Brr Brr Patapim değil mi ya? Yoksa Brr Brr Patapim'in düşmanı mı? Evet, Brr Brr Patapim'in düşmanıymış. Brr Brr Patapim değilmiş. Sabahtan beri ben buna Brr Brr Patapim diyordum ya. Brr Brr Patapim bu işte. Ama Brr Brr Patapim'e çok benziyor. Yoksa bunlar ikisi kardeş mi? Aha, ikisi de şu anda vs atıyor arkadaşlar. Hadi Brr Brr Patapim döv şunu. İşini bitir lan şunun. Bu kim acaba? Seni yenebilir mi? Brr Brr Patapim. Brr Brr Patapim yener arkadaşlar onu. Dev ayaklı Brr Brr Patapim. Bak bak bak. Abo, dayak yiyor bu arkadaşlar. Ne oluyor? Kimi tutsak dayak yiyor ya. Kalk ayağa Brr Brr Patapim, kalk. Göster şuna gücünü. Hayır. Vallahi öldü ya. Kaybetti arkadaşlar. Brr Brr Patapim'i tuttum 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 kaybetti. Aa, hayır, öldü ya. Tamamen öldü arkadaşlar. Tamamen öldü. Kaybetti ya. Evet, yeni bir animasyona geçtik. Burası bir sirk. Adam piyano çalıyor. Ve at da dans ediyor adamın müziğine göre. Evet, dans etmeyi bıraktı şimdi. Evet, atı alkışlayalım arkadaşlar. Çok iyi dans etti at. Atı alkışlıyoruz. Bak yine dans etmeye başladı at. Adam çalıyor, at da dans ediyor. Vay be. Harika. Evet, at yoruldu arkadaşlar. Yazık ya.
What?
Aha, ata vuracak arkadaşlar. At yoruldu. Vurma lan ata. Ata vuruyor ya. At yoruldu ama ya. Arkadaşlar şu an çok yanlış bir şey yapıyor ya. Ata vurulmaz. Aha, büyücü geldi şimdi. Bak, aha, büyücü zamanı durdurdu. Zamanı durdurdu arkadaşlar büyücü. Bakın ata zarar vermiş ya.
Hmm.
Yazık ya ata. Ata zarar vermiş. Şimdi seni cezalandıracağız. Sen bekle. Ata vurmak neymiş göreceksin adam. Heh. Dondu. Aha arkadaşlar büyücü. Aha, büyücü onu piyanoya çevirdi.
Oh my God!
Bakın. Büyücü onu piyanoya çevirdi.
Hmm.
Vay be. Bakalım başka daha neler yapacak. Aa, onu ata çevirdi direkt.
Uno show strepitoso.
Onu direkt ata çevirdi. Evet arkadaşlar, at artık bir piyano oldu. Burada da deve var arkadaşlar. Yeni animasyonumuza geçtik bu arada. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Evet, adam şimdi su içecek. Aa, su da bitmiş. Olamaz. Su bitmiş. Su bitmiş. Ha. Deveye komut veriyor arkadaşlar. Dikkat et diyor. Kaktüsler var diyor. Ha, kaktüsü mü kesip yiyecek? Ha, deve de kaktüs yiyormuş arkadaşlar. Evet, adam da kaktüs yiyor. Aa, kaktüs arkadaşlar su niyetine yarıyormuş kaktüs. Vay be, bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Su ihtiyacını gideriyormuş kaktüs. Güzel bir bilgi arkadaşlar bu. Bu güzel bir bilgi. Aha, ne oldu? Oo, tuzağa düştüler. Hayır, ikisi de öldü. Burada bir tuzak var. Arkadaşlar birisi tuzak kurmuş buraya. Evet, ikisinin ruhu da ayağa kalktı. Olamaz arkadaşlar. Baksanıza burada değişik canavarlar var. Kim bu tuzağı kurmuş? Arkadaşlar burada bir canavar var ve bu canavar yok etti onları.
Top Toby, top, top, Toby.
Aa, Toptomin, Toptomin. Toptomin, Toptomin bu şekilde ortaya çıkmış bakın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda videolar izlemeyi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu an etrafımda yeni videolar çıktı. Yeni videoları hemen tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki yeni videoları sakın izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.